Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Baby Turco'nun bu çok satılan ıslak bebek havlusu hakkında bilgi vermek için videoyu başlatmak istedim. Bu çokça satılıyor. Trendyol'da olur, hepsiburada da olur. Kampanyalı şekilde satılıyor. Ama ben çokça almaya açıkçası cesaret edemedim. Hani içeriği hakkında bilgim olmadığı için bir de kokulu olduğunu biliyordum aslında. Hani bebeğin cildini tahriş edebilir diye düşünüyordum bu ıslak mendil hakkında. Ama yine de deneme kararı aldım. Üçlü şeklinde almıştım ben bunu. İçerisinde 60 adet var. Paraben, alkol içermediğini söylüyor ve pH'ın cilde uyumlu olduğunu söylüyor. Paketi incelediğimizde herhangi bir başka bilgi yok. Ben bu ıslak mendilin yapısını ince buldum. Ve dediğim gibi kokulu olmasından dolayı biraz bende endişe de yarattı. Boyutu da şu şekilde, hemen göstereyim. Yani aslında boyu hani çok küçük değil. Ama biraz ince buldum dediğim gibi. Bir de kokulu olmasından dolayı endişe yarattı bende. Bence bebekle ilgili bütün her şeyin kokusuz olması daha uygun olur gibi geliyor. Yani cildine direkt temas eden ıslak mendil olur, işte ne bileyim herhangi başka bir şeyin. O yüzden pek içime sinmedi. Yine de şimdilik kullanıyorum. Bir gün oldu. Herhangi bir pişik vesaireyle karşılaşmadım. Kullanan kişiler de aslında memnunlar. Belki de ben hani fazla bir şey bekliyorum ıslak mendilden, bilmiyorum arkadaşlar. Sizler ne, bu Baby Turco'nun bu ıslak mendili hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bir de diğer kokular biraz daha hafif olabilir belki. Hani beyaz sabunlu vardı. Bunun işte gül kokusu, zeytinyağlısı falan vardı. Hani bebeğin cildi için hangisi daha hafif bilmiyorum. Hani sadece bunu alıp denedim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.